Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de bağışıklık sistemini özetleyeceğiz birlikte. Bağışıklığın bir doğuştan geleni, bir de sonradan kazanılan, kazanılanı var biliyorsunuz. Doğuştan gelen bağışıklığı özgül olmayan ve özgül olan bağışıklık olarak iki kısımda inceleyeceğiz. Özgül olmayan ne demek? Yani virüs ve bakterinin ne olduğuyla ilgilenmiyor. Vücuda yabancı olarak algıladığı her şeyi vücuda sokmamaya çalışıyor ya da gördüğü yerde onu yok etmeye çalışıyor. İşte bu tür bağışıklığa ne diyoruz? Özgül olmayan bağışıklık. Özgül bağışıklıkta ise hangi virüs, hangi bakteri, nasıl bir hastalık bunları tanıyor, ona göre mücadele ediyor. Mesela grip virüsüne özel interferon üretiyor. Bazı bakterilere özel, ona özel anahtar kilit uyumuyla antikor üretiyor. İşte e, tanıyarak yaptığı bu bağışıklığa özgül bağışıklık diyoruz. Şimdi özgül olmayan bağışıklıkta mesela neler yapılabilir? Derimiz bir zırh gibi dıştan bizi sarar ve dışarıdan girebilecek mikropları içeriye girmesini engeller. Solunum yollarımızdaki mukus e, ve bu solunum yollarındaki akışkanlığın dışarıya doğru olması, titrek tüylerin yukarıya doğru hareketi mesela soluk borumuzdaki, burnumuzdaki mukus salgısı, yine akıntının dışarıya doğru olması, gözlerimizdeki gözyaşının dışarıya doğru olması mikropların içerilere girmesini engeller. Yine gözyaşının içinde lizozim dediğimiz bir enzim var. Bu da yine mikropları yok etmekte etkili. Diyelim ki yediğimiz besinlerle midemize kadar ulaşabildiler. Midemizde hidroklorik asit dediğimiz bir asit var biliyorsunuz. Bakterileri yok edebiliyor. Tükrük yine e, içindeki bazı maddelerle mikropları yok etme yeteneğine sahip. Başka neler yapılabilir bakın. İltihaplanma ya da yangısal tepki dediğimiz durumla özgül olmayan bağışıklık sağlanabilir. Biraz sonra anlatacağım size nasıl yapıldığını. Hasta olduğumuzda biliyorsunuz ateşimiz yükselir. Bunun sebeplerinden bir tanesi bakterilerin enzimlerinin çalışmaması, onların üremelerinin yavaşlaması içindir. Bir de yüksek ateş akyuvar hücrelerimizin fagositoz yeteneğini artırır. Fagositoz ne demek? Bakterileri içine alıp yok etmek demek. Ee, bazıları fagositoz yöntemiyle bunu yapabiliyorlar. Doğal katil hücreler yine özgül olmayan bağışıklıkta etkili. Virüslere karşı oluşturduğumuz protein yapılara da biz interferon diyoruz. Şimdi iltihaplanma ne demek? Şuradan bakalım. Ya da yangısal tepki de deniyor buna.
E, herhangi bir yaralanma durumunda diyelim ki e, bir kıymık ya da bir çivi battı ve bunun üzerinde de bakteriler vardı. Bu bakteriler kan yoluyla vücudumuzun diğer yerlerine taşınmaması için bazofil dediğimiz hücrelerimiz, bir akyuvar çeşidi bu, histamin denen bir madde salgılıyorlar. Bu madde damar geçirgenliğini artırıyor ve dışarıya doğru bir süzülme hareketi başlıyor ve burada bir ödem meydana geliyor. Kızarıklık, şişlik ve sıcaklık hissini de yine burada görebilirsiniz. Akyuvar hücreleri buraya doğru geliyorlar. Buradaki bakterileri ne yapıyorlar arkadaşlar? Fagositoz yöntemiyle yok ediyorlar ve vücudun içine doğru girmesi engelleniyor. İşte bu duruma iltihaplanma diyoruz. Yani iltihaplanma bizi koruyan önemli tedbirlerden bir tanesi. Özgül bağışıklığa bakalım şimdi. Humoral ve hücresel olmak üzere iki tip bağışıklık var. Özgül bağışıklıkta humoral dediğimiz bağışıklığı B lenfositlerimiz antikor üreterek yapıyor arkadaşlar. Ve bu antikorlar mikrobik etkenlere özel olduğu için biz buna özgül bağışıklık diyoruz. Hücresel bağışıklığı T lenfositlerimiz yapıyor. T lenfositler o hücreyi tanıyor ve o hücreye bağlanıp onu yok ediyor. Böylece yine özgül bağışıklık sağlanmış oluyor. Gelelim kazanılmış bağışıklığa. Kazanılmış bağışıklığın sonradan kazanıldığını adı üstünde anlamışsınızdır mutlaka. Aktif ve pasif bağışıklık olmak üzere iki çeşidi var. Aktif bağışıklıkta arkadaşlar birey antikoru kendi üretiyor fakat pasif bağışıklıkta hazır alıyor. Aralarındaki en büyük fark bu. Aktif bağışıklık sağlayan olaylar neler? Hastalığı ya geçirerek ya da aşı yoluyla sağlanabiliyor. Bu doğal yol, yolla, bu da yapay yolla. Yani ne yapacağız? O mikrobik etkeni tanıyacağız. Grip midir, verem midir, çocuk felci midir, nedir? Bunu tanıyacağız. Hastalığı geçirerek de tanıyıp ona karşı antikor üretebiliriz. Aşının içinde zayıflatılmış virüs ve bakteriler var biliyorsunuz. Bu şekilde de vücudumuza tanıtıp onlara özel antikorlar, interferonlar oluşturabiliyoruz. İşte antikoru kendimiz oluşturduğumuz için bu bağışıklığa ne diyoruz? Aktif bağışıklık diyoruz. Pasif bağışıklığa gelince antikoru hazır alır dedik. İki yolla yapılıyor yine. Doğal yolla plasentadan e, embriyoya, bebeğe doğru geçebilen antikorlar var. Bu pasif bağışıklık sağlıyor. Yine anne sütüyle bebeğe geçebilen antikorlar hazır antikor olarak verildiği için pasif bağışıklık sağlıyor. Yapay yolla nasıl elde edilir?
Mesela bir e, at verem mikrobuyla tanıştı diyelim ki, vücudu vereme karşı antikor üretir ve bu antikorları atın kanında mevcuttur. Atın kanını alıp bir santrifüj e, aletinden geçirdiğimizde pıhtılaşma faktörlerinden yani fibrinojenden ayırdığımızda plazmayı kalan kısma serum denir ve bu serum bol antikor üretir. At verem hastalığına karşı oluşturduğu için bu antikoru, e, hazır antikordur işte bu. Verem olan bir insana bu hazır antikorlar verilip daha hızlı iyileşmesi sağlanabilir. Peki aşıyla serum arasındaki farklar neler? Sorularda karşınıza bolca çıkar bu durum. Aşı sağlıklı bireylere uygulanır. Yani hasta olduktan sonra değil. Halbuki serum hasta olduktan sonra hazır antikor olarak verilir. Aşı aktif bağışıklık sağlar. Serum ise pasif bağışıklık sağlar. Aşı bireye e, antijen enjekte edilme yoluyla yapılır. Bireye serumla hazır e, antikor verilir. Burada antijen dediği şeyler vücuda yabancı olan maddeler, mesela virüsler, bakterileri kastediyor. Aşı genellikle uzun süreli bağışıklık sağlıyor arkadaşlar. Serum kısa süreli bağışıklık sağlıyor. Yani kalıcı değildir. Hasta iyileştikten sonra e, pasif bağışıklık adı üstünde devam etmiyor. Kısa süreli bir bağışıklık sağlamış oluyor. Evet arkadaşlar, böylece taşıma ve dolaşım sistemini de özetlemiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim.